Kolay gelsin, iyi, iyi çalışmalar.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Size de. Sivop ayarı yapıyorum.
Sibop ayarı yapıyorsun.
Evet.
Çınar Ustam, rica etsem konuşurken buraya bakabilir misin? Tamam, çok güzel. Yakışıklısın ama Çınar Usta. Çınar Ustam, aracımız nedir?
Renault Kangoo bir dokuz.
Buraya bakar mısın Çınar Usta?
Renault Kangoo bir dokuz.
Kangoo bir dokuz.
Evet.
Anladım. Çınar Ustam, bu mesleğe kaç yılınızı verdiniz?
İki yıl.
İki yılını verdim.
Evet. Kim öğretti, kim öğretti derseniz Ayhan Çiftçi öğretti.
Öğreniyor, öğreniyor musun? Ayhan Çiftçi öğretti. Bu işi yapıyorsun Çınar Ustam. Gerçekten bu spor sana yakışıyor Çınar Ustam ya. Çınar Ustam, rica etsem konuşurken buraya bakabilir misin? Tamam, çok güzel. Yakışıklısın ama Çınar Usta. Çınar Ustam, aracımız nedir?
Renault Kangoo bir dokuz.
Buraya bakar mısın Çınar Usta?
Renault Kangoo bir dokuz.
Kangoo bir dokuz.
Evet.
Anladım. Çınar Ustam, bu mesleğe kaç yılınızı verdiniz?
İki yıl.
İki yılını verdim.
Evet. Kim öğretti, kim öğretti derseniz Ayhan Çiftçi öğretti.
Öğreniyor, öğreniyor musun? Ayhan Çiftçi öğretti. Bu işi yapıyorsun Çınar Ustam. Gerçekten bu spor sana yakışıyor Çınar Ustam ya.